Warum guckst du immer so lang? Hochdeutsch. Road to Milli Takım serisinin yeni videosuyla karşınızdayım. Bu video Ramazan'a özel bir video olacak. Ramazan ayında oruç tutanlar, oruç tutup antrenman yapmak isteyenler için bir seri olacak. Bu süreçte yaşadığım tecrübeleri, nasıl bir süreç izliyorum onlardan bahsedeceğim sizlere. Videoyu niye yabancı, Almanca bir dille açtım? Milli takımda yarışan arkadaşlar beni çok iyi anlayacaktır. Avrupa veya dünya yarışmasına gittiğiniz zaman hakem size Türkçe konuşmaz. Ramazan'da antrenman sistemi şu şekildedir. Ramazan ayında uzun bir süre susuz kaldığınız için aç karnına antrenmanı ben önermem. Zamanında aç karnına antrenman yapıp tecrübe etmiştim. iki bin yirmi korona zamanında Ramazan ayında aç karnına antrenman yapıyordum. O da şu şekildeydi. Hallo, warum guckst du immer so lang? Hochdeutsch. Road to Milli Takım serisinin yeni videosuyla karşınızdayım. Bu video Ramazan'a özel bir video olacak. Ramazan ayında oruç tutanlar, oruç tutup antrenman yapmak isteyenler için bir seri olacak. Bu süreçte yaşadığım tecrübeleri, nasıl bir süreç izliyorum onlardan bahsedeceğim sizlere. Videoyu niye yabancı, Almanca bir dille açtım? Önceden bir tane videoya şu şekilde yorum geldi. Takip eden arkadaşlar bilir, bazen İngilizce terimler de kullanırım. İşte ön kol demek yerine biceps derim, arka kol yerine triceps derim. Demiş ki ya ne bu sürekli İngilizce şeyler söylüyorsun, adam akıllı Türkçe yazsana, kültür karmaşası vesaire vesaire. Şimdi onun için şöyle bir cevap vermek istiyorum. Milli takımda yarışan arkadaşlar beni çok iyi anlayacaktır. Avrupa veya dünya yarışmasına gittiğiniz zaman hakem size Türkçe konuşmaz. Yok bileğini düzelt, yok boğumunu göster demez. İngilizcelerini söyler. Wrist der, knuckle der. Hani bunları söyler size. Ben bilerek İngilizcelerini söylüyorum ki bazı şeylerin yurt dışına yarışacağınız zaman har görünmüş tavşan gibi kalmayın diye. İngilizcelerini de bilmeniz gerekiyor. Çünkü yarışmalarda İngilizce terimler kullanılıyor. O yüzden böyle söylüyorum. Maalesef bazen böyle saçma sapan yorumlar gelebiliyor. Olsun, sıkıntı yok. Ramazan'da bilek güreşi, antrenman süreci nasıl olacak? Onları göreceğiz. Bugün daha çok antrenmandan ziyade sohbet eşliğinde geçecek. Antrenman sistemini zaten anlatmıştım. İki şekilde yaptığımı. Bir kolun üst kısmını bir de alt kısmını şeklinde. Zaten önceki videolardan da izleyip öğrenebilirsiniz o kısmı. Bu sefer videonun başında söylemek istiyorum. Arkadaşlar bu serileri seviyorsanız, serilerin devamını gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip yorum atıp abone olmayı unutmayın. Abone olduğunuz zaman ben daha çok motive oluyorum ve daha iyi içeriklerle karşınıza çıkmaya çalışıyorum. Yani abone olunmadığı zaman tabii ki bu üzüyor.
Aklımı sorma çoktandır.
Abone olunmadığı zaman bu durum tabii ki olumsuz etkiliyor açıkçası. Kim olsa etkiler. O yüzden izleyen arkadaşlardan umarım abone olanlar olur. Bir tane abone demek çok iyi demek. O yüzden bu sefer videonun başına söylemiş olayım. Abone olmayı unutmayın. Şimdi antrenman yaparken sizlere Ramazan sürecini anlatayım. Evet, yarışmaya az bir zaman kaldı. Ramazan ayında oruç tutanlar için uzun bir süre aç ve susuz kalacaksınız. Yaklaşık on beş on altı saat. Ramazan ayında benim tavsiyem çalıştığınız ağırlıkları koruyun. Arttırmaya çalışmayın. Çünkü bu sizi sakatlayabilir. Bol bol masada teknik antrenmanlar yapabilirsiniz.
Şimdi benim Ramazan'da antrenman sistemim şu şekildedir. İftarı açtıktan sonra kendime iki üç saat süre veririm. Daha sonrasında ağırlık antrenmanını yaparım. Sonrasında bir yemek öğünü daha. Ondan sonra sahur ile süreci geçerim. Ama burada şöyle bir durum var. Gidip siz iftarda çok fazla yerseniz, tıka basa doldurursanız kendinizi, uzun bir açlık ve susuzluk sürecinin hemen ardından böyle yüklerseniz Allah korusun mide rahatsızlıkları yapabilir. Bir. İkincisi, çok fazla yiyeceğiniz için antrenmanı da etkileyebilir. Hemen antrenmana gidemezsiniz. Bunun bir sindirim süreci var. O da etkileyebilir. O yüzden olabildiğince iftarda hafif geçip size o antrenmanı çıkarttırabilecek kadar beslenip sonrasında antrenman yapıp asıl antrenmandan sonra iyi bir öğün yapabilirsiniz. Sonrasında da sahurla üç öğünü tamamlamış olursunuz. Şimdi Ramazan ayında uzun bir süre susuz kaldığınız için aç karnına antrenmanı ben önermem. Zamanında aç karnına antrenman yapıp tecrübe etmiştim. iki bin yirmi korona zamanında Ramazan ayında aç karnına antrenman yapıyordum. O da şu şekildeydi. İftara örnek veriyorum, benim antrenmanım bir saat ya da iki saat ne sürüyorsa onu bildiğim için iftara bir saat kala ya da iki saat kala antrenmana başlıyordum. Antrenman biter bitmez hemen iftara açacak şekilde ayarlıyordum kendimi. Bunu açıkçası iki üç kere denedim ama daha sonrasında çıkmıyor. Çünkü şimdi korona zamanında tabii ben çalışmadığım için bir nebze bunu iki üç kere deneyebildim. Ama çalışan insan için bu yani mümkün değil gibi bir şey. Çünkü zaten çalışıyor. Zaten iyice yıpranmış, yorulmuş. İftara hele ki bir iki saat kala artık en fazla açlığın ve susuzluğun olduğu evrede antrenman yani ölüm gibi bir şey oluyor. İlle de deneyeceğim diyenler için ben aç karnı antrenmanı bu şekilde öneririm. Yani iftara son bir iki saat kala antrenman saatinize göre antrenmanı yapıp hemen antrenman bitiminde ezanla birlikte iftarınızı açmanız. Şu sistemi yapan da var. Sahuru yaptıktan sonra işte sahuru yaptınız. iki saat sindirme süreciniz diyelim. iki saat sonrasında antrenman yapmayı önerenler de var. Ama burada benim önermeyeceğim durum şu şekilde. Şimdi siz sahuru yaptınız. iki saat geçti. E, antrenmanda illaki susuyorsunuz. Susayacaksınız da yani o antrenmanda. Örnek veriyorum dörtte sahuru yaptınız ya da beşte sahuru yaptınız. yedi sekizde antrenman yaptınız diyelim. Hadi iki saat antrenmanın sürdü. Saat on. Akşam altıda yedide iftar açıyorsanız ne yapacaksınız? O kadar saat susuz. Ben onu önermiyorum açıkçası. Hiç denemedim de bu durumu. Hele ki çalışan bir insansanız onu nasıl yapacaksınız? O yüzden onu önermiyorum ama illa deneyecekseniz bence iftardan hemen önce deneyin. Tecrübe etmiş olursunuz, görmüş olursunuz.
Şimdi oruç tutarken çok fazla susuz kalıyoruz. Su depoları hemen hemen boşalıyor. O yüzden bunu iftar ile sahur arasında doldurmamız gerekiyor. Yani normalde örnek veriyorum, sen günlük yaşantında üç litre su içiyorsan bunu iftar ile sahur arasında doldurursan bu süreci, bu Ramazan sürecini çok iyi, verimli bir şekilde atlatırsın. Şöyle bir durum daha var. Şimdi çalışan insanlar için, öğrenci arkadaşlar için bu durum tabii ki de sıkıntılı. Çünkü iftarla sahur arasında uyumazsanız gününüz sıkıntı. Çünkü erken kalkamayabilirsiniz. Bayağı bir süreç sizi zorlar. O yüzden yeme içme saatinizi, işte iftar sahur saatinizi kendinize göre en iyi şekilde ayarlayabilirsiniz. Zaten iyi bir planlama yaparsanız o süreci en iyi şekilde atlatırsınız. Bu yine sizde bitiyor arkadaşlar. Yani önceden de bahsediyordum, yani iki insan türü var. Ya Ramazan geldi, oruç geldi, kim yapacak, kim edecek, sürekli bahaneler sayar. Diğer tarafta da elindeki imkanlar ile süreci en iyi şekilde geçirmeye çalışan insan vardır. O bahsettiğim ikinci türdeki insan olmaya çalışırım. Size de bunu tavsiye ederim. Şimdi antrenman sisteminde iki çarpı dokuz yaparım demiştim. Yarışmanın sürecine göre bu set ve tekrar sayıları değişir demiştim. Şimdi yarışmaya kısa bir zaman kaldı. O yüzden iki çarpı dokuz olarak değil iki çarpı beş ya da yedi tekrar aralığında olur. Yani ağırlığı arttırıp beş ila yedi tekrar aralığında tutmaya çalışırım. İşte zaman daha da yaklaştıkça bu üç ila beş arasına, en sonunda bir ila üç arasına düşer. Yani bir tekrar, iki tekrar, üç tekrarlar silsilesine düşer. Bu zaman içerisinde işte son zamanlara doğru bir tekrarlara kadar düşer. O bir tekrarda zaten hemen hemen maksimum yaptığım kilodur. Sonrasında zaten yarışma geliyor. O yüzden benle aynı süreci devam eden arkadaşlar, yapmak isteyen arkadaşlar artık iki çarpı dokuz değil iki çarpı beş, iki çarpı altı, iki çarpı yedi olarak yapabilir. Yani iki set beş tekrar, altı tekrar, yedi tekrarlara çıkabilirler. Ama yine bahsediyorum, yine söylüyorum. Ramazan sürecinde açlık ve susuzluk çok fazla yaşadığınız için bir anda bu şekilde çıkarsanız sakatlık yaşayabilirsiniz. İyi bir şekilde ısınıp hareketleri ve setleri ona göre yapın. Zaten şu anda son düzlük, artık buradan sonrası yarışma. Bir videonun daha sonuna geldik. Road to Milli Takım serisinin Ramazan'a özel bölümünde birlikteydik. Tekrar hatırlatmak gerekirse oruç tutanlar için yeme ve içmenize çok dikkat edin. İftarla sahur arasında sıvı tüketimine çok dikkat edin. Ağırlıkları arttırmaya çalışmayın, ağırlıkları korumaya çalışın arkadaşlar. Arttıracaksanız da sakatlanmamak için iyi bir şekilde ısınıp Setlere ona göre girin. Ramazan'da aç karnına dediğim gibi antrenmanı önermem. Eğer ki illa da yapacaksanız video içerisinde anlattığım gibi deneyebilirsiniz, tecrübe edebilirsiniz. Setleri iki çarpı dokuz yapıyordum ama yarışma sürecinde bu set ve tekrar sayıları değişir demiştim. Şu anda tekrar sayıları beşlere, yedilere düştü. İlerleyen zamanlarda üçlere düşecek, sonra birlere düşüp antrenmanları bitirmiş olacağım. Dediğim gibi Ramazan'la ilgili ya da süreçle ilgili ya da aklınıza takılan başka sorular olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Elimden geldiğince cevap veriyorum. Ya da Sail Lines Instagram hesabından mesaj atabilirsiniz. Videoyu beğenip yorum atıp abone olmayı unutmayın. Sevgiler, saygılar. Sail Lines'tan selamlar.
Attention please. Turkish Airlines flight number T K two one five nine Istanbul is ready for departure. Passengers.